Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes altın fiyatlarını takip eder oldu. Acaba daha nereye kadar gidecek böyle? Herkesin sabrını zorluyor. Bakalım daha neler olacak. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandı. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde bir aşağı bir yukarı kıvrımlı bir eğilim yönünde gittiğini görüyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin altı yüz altmış dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin altı yüz altmış dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin üç yüz kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin dört yüz on altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın sekiz bin yedi yüz on altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin sekiz yüz yirmi beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on yedi bin dört yüz beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin beş yüz doksan iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on yedi bin yedi yüz altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin dokuz yüz yetmiş beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on yedi bin sekiz yüz yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on sekiz bin elli bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin sekiz yüz seksen dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin dokuz yüz elli iki T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin beş yüz yetmiş dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin dört yüz yetmiş bir dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.